Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Creality Ender üç V iki Neo yazıcıyı parçalayarak içindeki motorları, e, araba tekerleklerini, gergisini ve profilleri çıkaracağız. Öyleyse başlayalım. Çekmecelerden malzemelerini çık- çıkarıyorum başta. Tornavidalarım, alyanlarım, anahtarlarım var burada benim işime yarayacak olan. Bunları ayırdım. Başta motorları almak niyetindeyim. Motorları çünkü bir tane kendime konveyör bant yapıyorum. O videoda göreceksiniz. Onun yapımı da gelecek ilerleyen zamanlarda. Motorları sökerek başlayalım. Öncelikli olarak buradaki step motorun sökülmesiyle uğraşacağım. Burayı açmamız gerekiyor. Gergi çıkarmamız gerekiyor. Sonrasında motoru rahatça çıkarabileceğiz. Burayı açmak için uygun anahtarı belirliyorum öncelikle. Burası çıktı. Alttan alyanı varsa onu çıkaracağım. Buradaki pini de çıkardım. Ve burası çıktı. Aslında üç boyutlu yazıcıların çalışma prensibi basit. dört tane step motor çalışıyor. Birisi bu yöne git gel işlemini sağlarken biri bu yöne, biri de yukarı aşağı yapmasını sağlıyor. Bir de içindeki plastik filamenti eritmeyi sağlayan arka tarafta bir tane daha step motor bulunuyor. Toplam dört tane motorla çalışıyorlar. Şimdi ben buradaki ilk motoru çıkarıyorum. Bunun için buradaki alyanları da sökmem gerekiyor motoru sabit tutan. bir, iki, motorun buradaki kablosunu da çıkaralım. üç. Burada step motoru üç tane vidayla sabitlemişler. Bunu söktüğümde bu da çıkacaktır şimdi. Ve şu şekilde artık motorumu aldım. Benim elimdeki N M on yedi olması lazım. Evet, N M on yedi üç boyutlu yazıcı motor olarak geçiyor bu motorlar. Şimdi sırada diğer motoru sökelim. Diğer motorumuz bu arkada. Kabloyla da kurtaralım burayı bir. Diğer motorumuz bunun içinde. Burada filament akışı sağlayan bir tane step motorumuz bulunuyor. Buradaki mekanizmayı söküyorum öncelikle. bir.
Anahtar boyutumu büyütmem gerekti. Yukarı kaydırdım, sökme işlemimiz daha rahat olsun diye. Yukarı aldım. Buradakini alacağız. Kabloları çıkardım. Buradaki akış parçasını çıkarıyorum öncelikle. Buradaki filament sıkıntı yapıyor. Şu an onu da çıkardım buradan. Buradaki alyan bir numara küçük alyan. Buradaki de aynı şekilde. Buradan bir tane daha step motor almış oldum. Şimdi şurada görmüş olduğunuz bir tane daha step motor var. Bunu çift sökelim. Bunu sökmek için içinde bir tane usta vidalar bulunmakta. Bunları sökmemiz gerekiyor. Bu küçük geldi. Bu çok büyük. Bu da büyük geldi. Küçük geldi. Bunu sökmek için gerekli alyanım olmayabilir. Yerde buldum bir tane, bir dakika. Evet, bu alyan iş görecektir.
Burası da çıktı. Şimdi buradaki yapıyı açıp içinden motor almaya çalışacağız. Pinimizi çıkardık. Buranın içinde bir tane daha alyan bulunmakta. Orası da çıktı. Çıkarılması gereken başka bir yer göremiyorum. Belki de e, bu arka taraftan vidalanmış olabilir buraya. Bunu daha sonraki videolarda sökebilirim. Şu anda bu şekilde bırakacağım bunu burada. Buradaki kaplini çıkarıyorum. Buradan mili çıkarıp e, bu motoru çıkarmaya çalışacağım şimdi. Bunu gevşettim. Sıra buraya geldi. Bunu da gevşettim. Mil çıktı artık buradan. Kaplin elimde.
Buradaki vidaları çıkararak motoru da çıkarmış oldum. Şu an elimde üç tane step motor bulunmakta. Ee, yazıcının geri kalan söküm videosunu da daha sonra paylaşmayı düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.